Ya yeni bölüm uzatmadan. Oh be, hepsini öldüm. Yan Murat. Ya oğlum Alperen çabuk kay. Sanırım bu kez de kaçıyordu ya. Ya bizi nereye soktun? Ege'yim de bayı. Evet, Ege'yini bayardık. Bu sefer de kaçırıyordunuz Ege ekibi. İşte şimdi yeni bölüm. Alperen. Ya benim de Ege'mi bant yalnız ya. Yalnız abi bu açılıyor. Açın işte. Of. Of. Dur, ben de açtım. Ben de açtım. İşte bu be. Nasıl açabiliyorsunuz çiçek ve etler? Saat. Ben de açacağım. Ben de açacağım. Oh. Ben kapıya bağlayıp yiyorum. Oh. Oh. Oh be. Oh. İşte. Git yan. Git. Oh be. Yan. Hiç. Ya bizi buraya neden getirdiniz? Size sorular soracağım ve onlara cevap vereceksiniz. Eğer cevap vermezseniz ölürsünüz. Çok beklersin. Bu soruları cevaplayacağız. İkizlerimle birlikte. Demek ki öyle. Tamam. Birinci soru gelsin. Hadi gelsin bakayım, gelsin. Hadi bakayım. Birinci soru geliyor. 80 artı 80 kaç eder? 80 artı 80. 166. Doğru bildin Saat. Bir puan aldın. Bu soru da çok basit. 166. Sana da aferin Alperen. Sen de bu bir puan aldın. Ve Murat da bir puan aldı galiba. Galiba bunu söyleyeceğime ihtiyaç yokmuş.
Neyse, ikinci soruya geçiyoruz. 400 artı 400 kaç eder? Bu da çok çok basit. Onu kıyar aklımızda koy ve 4 artı 4 8 eder mi? O yüzden 400 artı 400 800 eder. Bu kadar basit. Saat 1 puan aydın. Saat doğru, doğru söylüyor. 800 eder. Saat doğru söylüyor. 800. Yani ben de söylüyorum. Ay ben söylediği gibi. Hepiniz bir puan aldınız ve 2 puan etti bu. Neyse, hemen gelelim. Artı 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 kat, pardon, 5 artı 5 kaç? 500 artı 500 kaç eder? Galiba 200. Evet, bu sefer Murat 1 puan aldı ve Murat'ın 3 puanı oldu. Gerisi size de 3 puan koyacağım. Koydum. Heh. Artık üçüncü soru gelsin. Pardon, dördüncü soru gelsin. Tamam, dördüncü soru da geliyor. 800 artı 800 kaç eder? 1600. Doğru bildin. Şimdi onlar da doğru biliyor galiba. Saatten kopya çeker ve artık hepinize 4 puan oldu. Evet, artık soru 5'e geçeyim. Evet, doğru sanırsın, soru 5'e geçiyoruz. 10.000 artı 10.000 kaç eder? Hadi bakayım. Bu da çok basit ötesi. 2000 eder. Evet, 2000 eder. Evet, 2000. Yuh, hepiniz doğru bildiniz. Artık 5 puanınız var. Pardon, artı puanınız. Neyse, hemen 6. soruya geçiyoruz. 6. soru 1030 100 artı 1030 100 kaç eder bakayım. Hadi bakayım. 60 bin. Evet, 60 bin eder. Evet, 60 bin. Bu soruyu da doğru ötesi bildiniz. Peki o zaman.
900 9000 artı 900 900 bin artı 900 bin kaç eder? Hadi bakalım. 17.000. Evet, 17.000. 17.000. Ya siz bütün sayıyı biliyor musunuz? Ya onu yukarı çıkartıyoruz. Çok basit, ben de çocukken öyle yapıyordum. Neyse. Bir tane söz. Soru 8'e geldik. Kaç puan aldınız? 8 puan geldi. Peki o zaman aklıma gelmiyor. Ne söyleyeyim? Tamam, şimdi buldum. 2000 artı 2000 kaç eder? Hadi bakalım. 30.000 eder. Evet ya, nerede kalmıştım? 9 puan aldınız. Doğru. Ha, o zaman. 40.000 artı 40.000 kaç eder? 8.000 eder. Çok güzel. Tamam. 5 milyon artı 5 milyon kaç eder? 10 milyon. Evet, 10 milyon eder. Evet. Çabuk. 10 puan aldınız. 10 milyon artı 10 milyon kaç eder? 20 milyon eder. Çok basit ötesi. Bildiniz mi? Tamam. O zaman tamam. 40 milyon artı 40 milyon kaç eder? Hadi bakayım bunu söyleyeyim. 80 milyon civarında eden bir şey. Yan uçak mı o yerimizi bandiya çıkartıyoruz. Nerede? Hani? Oo, işte bu. Şimdi bana mı öyle geldi? Sana öyle gelmişti ya, sana öyle gelmişti. Ya çok kay. Tamam. Saydım. İşte. Sen de. Hadi sen de ay. Ver. İşte. Çok basit. Sen de ay. Ver.
Aa bak orada kuş var. Hani? Ya o ne yapıyorsunuz? Kaç oraya. Koş koş. Koş ulan koş. Koş. Köşeye sıkıştık. Ne köşeye sıkışması? Gelmiyor çabuk. Canım buradan giriş yok. Hop. Ya burası da giriş yokmuş ya burası kapıymış. Hey gelin buraya bakayım siz. Köşeye sıkıştınız. Bak 3 2 1 deyince kaçacağız tamam mı Artan? 3, 2, 1. Koş koş. He? Nereye kaçıyorsunuz? Geliyorum buraya. Bu kadar. Ece'nin yeni bölümü.